Herkese selamlar. Bugünkü konumuz neden değişim göremiyorsun? Neden istediğin kiloya düşemiyorsun ya da istediğin gibi kilo alamıyorsun ya da aynada kendini nasıl görmek istiyorsan artık hedefin neyse bunu niye başaramıyorsun? Bununla ilgili size birkaç şey anlatacağım. Bunlar bence zaten değişim görememenizin önemli asıl sebepleri. Öğrencilerimde de çok sık gördüğüm birinci neden bunu dönemsel olarak yapıyor olmanız. Eğitim sistemimde o kadar fazla dondurma talebi geliyor ki, yani eğitimini dondurmak isteyen, 6 haftalık eğitim alıp 2 haftasını uygulayıp 2 ay ara vermek isteyen insanlar oluyor. Sebebi ise tatile gidecek olmaları oluyor. Siz sağlıklı beslenmeyi ve sporu sadece boş zamanlarınızda her durum iyiyken, hiçbir sorun yokken, çok rahatken yapacak bir şey olarak görürseniz, yani bu yapılan şeyi sadece çok uygun olduğunuzda, çok müsait olduğunuzda yapacağınız bir şeymiş gibi düşünürseniz zaten başarılı olamazsınız. Çünkü sağlıklı beslenmek ve spor aynen uyumak, uyanmak, yemek yemek, tuvalete gitmek gibi günlük yaptığınız, yapmak zorunda olduğunuz şeylerden ikisi. Yemeği düzgün yiyeceksiniz, kendinize uygun besleneceksiniz, bir denge sağlayacaksınız, iki antrenman yapacaksınız. Bunlar sizin değişmeziniz olmalı. Yani zaman zaman ya da işinize geldiğinde ya da müsait olduğunuzda değil, her zaman yapmanız gereken şeyler. Bunu her zaman yapmadığınız için değişim göremiyorsunuz. Bahanelerin arkasına sığınıyorsunuz. Tatil, annemlerin yanına gittim, sınav dönemine girdim, çok çalışıyorum, vardiya saatlerim değişti. Bunların hepsi bahane. Bunlara zaten adapte edip uydurabildiğinizde 5 gün antrenman yapıyorsundur, 3'e düşürürsün. 1,5 saat antrenman yapıyorsundur, 40 dakikaya düşürürsün. Beslenme konusunda çok çok gerçekten güzel giderken bir döneme girmişsindir. Buna göre bunu adapte eder, değiştirirsin ve durumuna uygun bir hale getirmeye çalışırsın. Komple bırakmazsın her şeyi. Yani sınavların var diye, tatile gittin diye ya da kötü bir dönemden geçiyorsun diye her şeyi atıp antrenmanı komple bırakıp beslenmeyi tamamen böyle kafana göre ne bulduysam yiyeyim moduna sokup ilerlersen olmaz. Bu senin değişmezin olmalı. İkincisi beslenme. %70'i 80'i bu işin beslenmedir. Bunu hep söylüyoruz ve söylenen şey kesinlikle uydurma ya da böyle efsane değil, gerçek. Beslenmek çok önemli. Eğer doğru beslenmeyi öğrenirseniz, kendinize uygun bir beslenme alışkanlığı edinirseniz değişim görmemeniz imkansız. Ama bunu önce öğrenmeniz, alışmanız, kendinizi buna adapte etmeniz gerekiyor. Keskin girişler yapmayın. Yani siz her hafta 5 porsiyon tatlı yiyen, işte günde 2 bardak su içen ya da ne bileyim her hafta 3 kere kebap yiyen bir insanken birdenbire sporcu beslenmesine geçmeye çalışırsanız zaten hüsran olur. Benim hep söylediğim bir şey var.
Denge, mutluluk, size uygun bir beslenme düzeni. Denge nedir? Fit tatlı yaparsın, tatlı yemezsin. Çok canın çekiyorsa haftada bir kere yersin. Diğer günler, yani hafta içi mesela hep çok iyi beslenirsin. Yine meyveni yersin, kuru yemişini yersin, işte muzunu yersin, fıstık ezmeni yersin, seni mutlu edecek şeyler tüketirsin. Hafta sonu sadece bir öğünde gidip yersin. Bir denge kurarsın. Kendini sağlıksız gıdalardan ne kadar uzaklaştırıp normal beslenme düzeninin içerisinde ne kadar doğru ve iyi gıdalara yönelirsen o kadar iyi olacak. Yani bu dengeyi kurabilmek çok önemli. Beslenme en önemli nokta. Beslenmeyi zaten oturtamadığınız için değişim göremiyorsunuz. Üçüncü madde, bu çok çok önemli. Fiziksel bir değişim hedefiniz varsa, kalçam büyüsün, bacağım sıkılaşsın, sırtım dikleşsin, işte kollarım, yani böyle olmasına gerek yok kolunuzun tabii ki. Ama kollarım sıkı olsun, güzel olsun, fit olsun deyip ağırlık çalışmıyorsanız, bakın bu iş pilatesle olmaz, bu iş yoga ile olmaz. Bu iş sadece yürümekle, koşmakla, eliptikle olmaz. Olmaz. Elinize ağırlıkları alacaksınız. O ağırlıkları kademeli olarak arttıracaksınız. Daha sıkı bir beden mi istiyorsunuz? Daha genç kalmak mı istiyorsunuz? Her zaman daha dik mi durmak istiyorsunuz? O zaman ağırlık çalışacaksınız ve bu ağırlıkları gücünüzü arttırmaya yönelik olarak arttırmaya çalışacaksınız. Bu işin başka yolu yok. Ağırlık çalışmak zorundasınız ve ağırlık çalışırken de gücünüzü arttırmak üzere. Yani hip thrust mı yapıyorsun? Boş bar 20 kiloyla mı başladın? Tamam artık. 2 hafta 3 hafta sonra o 20 kiloya 5-5 tak. 1 ay 2 ay sonra 10-10 tak. Aradan 2 ay geçsin 20-20 tak. Yani bunu arttırmaya çalış. Shoulder press mi yapıyorsun? Eline 2-2 kilo alıp bunu ancak öyle mi yapıyorsun? Tamam. Bunu bir ay yap ama sonra 3 kilo almaya çalış. 2 ay sonra 5 kilo almaya çalış. 5 kilo ile 15 tekrar çıkmıyor mu? Çıkmasın. 3 tekrar çıksın. Yapmak zorundasın. Deneyeceksin. İlk setini 2 kilo ile yaptın. Bıraktın. İkinci setini aldın. 3 kilo ile yaptın. Bıraktın. Dinlendin 2 dakika. 5 kiloları aldın. Tekrar. Kaç tekrar çıkarsa gücünü arttırmak için bu şekilde çalışmak zorundasın. Progressive overload dediğimiz şeyi yapmalısın. Kademeli yükleme. Bu çok önemli. Dördüncüsü, vücudunu analiz etmiyorsun. Vücut tipini bilmiyorsun. Düzenli olarak kan tahlili yaptırmıyorsun. Bir vitamin eksikse, tiroidlerinde bir sıkıntı varsa bunların hepsi etkiler. D vitamininin düşüklüğü, işte başka bir vitaminin düşüklüğü, sadece D değil ya da yüksekliği gereğinden fazla yüksek olması, işte demir oranın, aklıma daha gelemeyecek burada onlarca şey var. Gidip düzenli olarak kan tahlilinizi yaptırın en az senede bir kere. Aynı zamanda iyi bir eğitmenden, bu konuda ciddiyim, eğitim alın. Eğer alamıyorsanız da en azından postür analizi yaptırın. Yani duruşunuzla ilgili, fiziki yapınızla ilgili, Girin simgetopcu.com'dan yağ oranınızı hesaplayın, bazal metabolizmanızı hesaplayın, bilin, kendinizle ilgili gerçeklerle yüzleşin. Simgetopcu.com'a girdiğinizde göreceksiniz. Oradaki hesaplamalar gerçekten doğruya en yakın olan hesaplamalar. O nedenle orayı kullanmanızı öneririm. Bilin yağ oranınız yüzde kaç, bilin bazal metabolizmanız yüzde ne kadar bazal metabolizmanız. Bunların hepsini öğrenin. Bunlarla ilerlediğinizde daha doğru ilerlersiniz. Yani kendinizi biraz tanıyın, bilin. Bu çok önemli. 5. Acele ediyorsunuz. Beklentileriniz gereğinden yüksek. Gördüğünüz bir fitness eğitmeniyle, bir fitness influencer'la, işte dediğim gibi bunu daha önceden çok anlattım. Gerçekliğinden %100 emin olmadığınız bazı fotoğraflarla kendinizi kıyas edip hedef koyuyorsunuz. Yapmayın. Çünkü Instagram bir fantezi dünyası. Herkes pozla, belli açılarda, Photoshop'la vesaire iyi çıkabiliyor. Ya da işi sadece bu olan birisi ya da genetiği sizden çok çok iyi olan birisi, 10 yıldır bu sporu yapan birisiyle kendinizi kıyas edip 5 aydır, 1 yıldır, 2 yıldır, 3 yıldır, 5 yıldır yapıyorsanız bile onun gibi olmayı bekleyemezsiniz. Bu bir gerçek. Ben 9 yıldır yapıyorum bu işi, 10. yılıma girdim. Hala vücudum değişiyor. Hala dönem dönem daha kötü oluyorum, dönem dönem daha iyi oluyorum. Ama dönüp de podyumdaki halime bakıp kendimi o halimle kıyas etmiyorum. Niye? Çünkü saçma olur. Çünkü o dönemi öyle yaşıyordum. Şu an öyle beslenmiyorum. Şu an öyle antrenman yapmıyorum. Ve o gördüğünüz vücutlar, işi o olan insanların o vücutları ki benim işim bu olmasına rağmen vücudum her zaman formda değil. Çünkü 365 günü o diyetle, o antrenman yoğunluğuyla yaşamak istemiyorum. Bu benim seçimim. Ben olduğum halimle mutluyum. Ama gerçekten genetiğiniz, yaptığınız spor, beklentileriniz, bunlar her şeyi değiştirir. Bu yüzden kendinizi başkalarıyla kıyas edip beklentilerinizi çok üstte tutmayın. Kendiniz için bazı beklentiler, bazı hedefler koyun ve onlarla devam edin. Bence yapılan en büyük yanlış gerçekten bu. Ve bu yüzden de kendinizdeki değişimi göremiyorsunuz. Çünkü o kadar büyük şeyler bekliyorsunuz ki baktığınızda kendinize bir türlü tatmin olmuyorsunuz. Acele etmeyeceksiniz. Sporda, gerçek anlamda fitness'ta ağırlık çalışarak yaptığınız, düzgün beslenmeyle devam ettiğiniz bu süreçte ilk 3 yıl hayatidir. İlk 3 yılda aldığınız kas kütlesi hayatidir. Bu kas kütlesini almaya odaklanın. 3 yıldan önce de çok çok büyük hedefler koymayın kendinize. 3 yıl sen gerçekten hakkını vererek söylediğim gibi ağırlık çalıştın, belli bir kas kütlesi elde ettin, güçlendin, kendini zorlayarak, güçlenerek, ağırlıkları arttırarak devam edebiliyorsun. O noktadan sonra daha detay bir şeylere girersin. İlk 3 yıl fitness'ta bu şekilde düzgün bir şekilde ilerleyerek yaptığınız ilk 3 yıl sadece kas almaya odaklanacaksınız, hareketleri öğrenmeye odaklanacaksınız, alışkanlık edinmeye odaklanacaksınız. Ondan sonra işte benim kalçam 10 santim büyüsün, belim 5 santim incelsin falan şeylerine girersiniz. Acele etmeyeceksiniz. Ve şunu unutmayın, analiz etmek için kendinizi daima fotoğraflayacaksınız. Aynadan selfie ile, buradan böyle selfie ile, böyle kalçanızı çıkartarak kendinizi çekmekle falan olmaz. Serbest duruşta kollar iki yanda, karşıya bakarak, benim eğitim sistemimde de böyle kamerayı karşınıza koyacaksınız. Aşağıdan çekmeyeceksiniz, yukarıdan çekmeyeceksiniz, çaprazdan çekmeyeceksiniz. Telefon karşında. Şunu şu şekilde yapacaksınız ya. Yani bunu öğrencilerime de hep söylüyorum, gösteriyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Koy bunu böyle karşına, ideal bir yere. Eğer ki yoksa tripodun. Geç karşısına. Eğer çekemiyorsan da video moduna al. Hatta ön kamera da olabilir, fark etmez ama burası daha iyi olur. Al kamera moduna geç. Geçtin. Dur. Düz bir şekilde. Kendini kasma. Bırak kendini. Kolların iki yanında, ayakların arası omuz genişliğinde açık. Bekle. Hop dön yana, bekle. Hop dön arkaya, bekle. Sonra oradan ekran görüntüsü de alabilirsin. Eğer hani fotoğrafını çekecek kimse yoksa ya da ayarlayıp ayarlayıp fotoğraf çekmekle uğraşmak istemiyorsan. Budur postür analizi. Postür analizi bu şekilde yapılır. Duruş bozukluğun varsa bu şekilde görürsün. Ve bir şeyler değişiyorsa bu şekilde anlarsın. Sonra tekrar bir ay, 2 ay sonra geçip kendini o şekilde çektiğinde böyle durarak görürsün. Wow, gerçekten incelmişim. Aynı yerde çek, aynı ışıkta çek. Kendi gelişiminle ilgili böyle bir takip yapabilirsin. Ama bunu yap gerçekten. Bunu yapmadan anlayamazsın ne olduğunu. Çünkü kendine her gün bakıyorsun aynada ya da bir ışıkta selfie'de şöyle yaparsın, belin ince çıkar. İşte benim bazı ışıklarda vücudum öyle bir çıkıyor ki hani bu ben miyim diyorum. Bazı ışıklarda öyle bir çıkıyor ki hani wow diyorum, ben bu kadar iyi miyim? Yani o yüzden düzgün bir ışıkta, mümkünse hatta gün ışığında, akşam saatlerinde değil sabah saatlerinde güzel bir şekilde söylediğim gibi fotoğraflarınızı çekin ya da videodan ekran görüntüsü alarak fotoğraf çekin. Kendinizi o şekilde takip edin. Neden gelişemiyorsunuz videosunda da bunu anlatıyor olma sebebim, belki de gelişiyorsunuz ama anlamıyorsunuz. Dediğim gibi hedefleri yüksek tutuyorsunuz ve dönemsel olarak bazı şeyleri yanlış yapıyorsunuz. Kendi hakkını yiyen çok fazla öğrencim var. Bunu da gördüğüm için bu hatırlatmayı yapmak istedim. Aslında çok güzel devam edip işte belindeki 2 santim incelmeyi görmeyen ya da işte kalçasındaki 1 santim büyümeyi görmeyen, duruşundaki düzelmeyi genel anlamda görmeyen öğrencilerim oluyor. Bu yöntem her zaman iyi bir yöntemdir. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Videonun altına istediğiniz gibi sorularınızı sorabilirsiniz. Yanıtlamak için her zaman buradayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.